Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Güzeller güzel oyuncumuz, başarılı oyuncumuz Deniz Baysal'dan göz kamaştırıcı muhteşem yeah, görüntüleri, en özel ve en güzel, all ve all all güzel all kareleri sizlerle all bölüşmeye all devam all ediyorum. Güzelliğiyle göz okşayan ve en güzel kareleriyle her zaman olduğu gibi sizin için muhteşem paylaşımlar yapan Deniz Baysal'dan yeni görüntüler izlemek istiyorsanız kanalımı ve videolarımı izlemede kalır destek olmaya devam etmeyi unutmazsanız çok mutlu olurum. En güzel ve en özel görüntülerle görüşmek dileğiyle hoşça kalın kanalımı izlemede kalın. No rock in a hard place. Do I work hard or live in my pace? You're only young once, yeah, that's all great. But I also want a future where I'm okay. Living life is doing lots of cocaine. Wait, no, it's living with no shame. Wait, no, it's sleeping in on Sundays. I guess it's different for each of us.